ana ana biz sən biz sən övladlarıncısan bax İsmail qardaşımız bizi qoyub gedib sizə hər yerdə bir eviniz nə vaxt ürəyiniz istəsə yani biz sizin Övlatlarınız var. Burada gördüğünüz oğlanlar var ki var. Böyle baba baba baba. Bu oğlanlar hamsi İsmail'in size koyup çektiği oğullar. Allah, Allah canınızı Amen. sağ etsin. Şimdi bu günleriniz yaralıyıp gelebilmiriz sizlere. O yüzden de yıkabiliyiz. Valla geleceği evlerinizde de inşallah bizler de tanıyarsınız. Sizin oğlunuzun orada görsettiği şu, şiz şu de danışacak. Ama bir tane karşım var ki ağlamayın ve başınızı dik tutun. Çok karşı Bir ele bir öz anam kimi. Çünki mən də orada şəhid ola o, o, ola bilərdim, qardaşlar da. Biz istəməzdik ki, anamız ağlasın. Çünki biz elə bir yoldaydık ki, biz qurur duyurduq özümüzlə. Siz də oğlunuzla qururdunuz. Çox xahiş edirəm sizlərdən. Var olun.